YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzun konsepti arkadaşlık testi. Yanımda Recep olacak. Recep 4 tane belirlediğimiz arkadaşımızı arayacak. Benim hakkımda sorular soracak arkadaşlar. Hani Murat abi nasıl biri falan filan diye. Bugün düşmanı, dostu görme günü. Recep gel kardeşim. Arkadaşlar Recep 4 tane arkadaşımı belirledim ben. 4 tane arkadaşımdan teker teker arayacak. Hani soracak benim hakkımda neler düşündüklerini. Artık kim ne cevap verirse dostu düşmanı öğrenmiş olacağız. İlk kim arayacaksın?
Aynen öyle. İlk Yunus'u arayayım.
Ara. İlk önce Yunus arıyoruz arkadaşlar.
Şu an nasıl kaydet?
İlk önce Yunus arıyor.
Sesi oluyor mu? Şöyle yapayım mı?
Kişi şu anda başka bir kişiyle
Başka biri değil.
Başka biriyle konuşuyor. Onu ikinci defa da ararız.
Kim alıyor? Olcan.
Olcan ara. Olcan'dan ne bileyim Yunus'tan falan hiç hani şey yapmıyorum da hani kötü bir şey söyleyeceklerini düşünmüyorum ama benim burada olduğum hiçbir şey bahsetmiyorum.
Tamam sen sesini çıkarma yeter.
Şuraya yakına koy. İnşallah açar.
Efendim.
Alo selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kanki?
Evdeyim, ders yapıyorum kanki.
Ha, iyi beni tanıdın mı lan?
Tabii oğlum, niye tanımıyorum?
Ha, numaramı kaydetmedin sandım ya.
Ha yok yok, sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım kanki öyle evlerdeyim işte. Oturuyorum öyle tek başıma.
Ha, iyi.
Kanka bir şey soracaktım ben.
İdmana niye gelmedin?
Ha?
İdmana niye gelmedin?
Ya dün biraz rahatsızdım ya.
Ha, geçmiş olsun, hayırdır?
Sağ ol kanka bir başım falan ağrıdı.
Ha, anladım kanka, geçmiş olsun.
O yüzden sağ ol kanka eyvallah. Ben sana bir şey soracaktım ya.
Buyur kanka.
Ama aramızda kalacak kimseye söylemek yok.
Tamam tamam.
Şey hani ben Murat abiyle falan video çekiyorum ya.
He he.
Ya bu Murat abi sen benden daha iyi tanıyorsun. Nasıl biri biliyor musun?
Nasıl biri ya?
Ya nasıl bir yani iyi mi biri? Ben fazla tanımıyorum. Sadece videoları gittim oynadım.
Ha, iyi bir kanka, niye kötü biri olsun?
Ya bilmiyorum geçenlerde label label konuşuyor da benle. Bilmiyorum ya bir soğudum ondan.
Ha, yok oğlum, sana şakasına makasına yapmıştır o ya. Takma öyle şeyler.
Kanki sana karşı var mı öyle şeyler hareketleri?
Yok yok.
İyi tamam kanki ben öyle sorayım dedim ya. Aklımda soru var kaldı da.
Ha, tamam ya, sorun yok.
Tamam kanki var mı isteğin?
Canın sağlığı kanka, dikkat et, bay bay.
Sen de kanka kolay gelsin hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben bu şu an hani Olcan'ın hani beni kötüleyecek bir şeyini bilmiyordum.
Çok iyi ya.
Kötülemez. Ama hani tek bir kişiden korkuyorum. <laughs> Hatta iki kişiden. Onlar zaten videoda ortaya çıkar eğer kötülerlerse.
Bir dakika dur. Aha Yunus arıyor.
Yunus arıyor. Aç ama yakınlaş.
Alo.
Efendim?
Ne yapıyorsun kanki?
Ne yapayım, evdeyim, oturuyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
Ya iyi ben de öyle oturuyorum işte. Ders çalıştım şimdi oturuyorum evde.
İyi.
Ben sana bir şey soracağım ya.
Ha,
Ama aramızda kalacak.
tamam oğlum, ne soracağım?
Hani biz Murat abiyle falan video çekiyoruz ya.
Ee,
Murat abi sen benden daha iyi tanıyorsun. Nasıl biri biliyor musun?
Oğlum niye böyle sana bir şey mi dedi yani? Niye öyle sordun ki?
Oğlum bilmiyorum, geçenler benimle küfürlü küfürlü konuşuyor. Bir şeyler sert sert davranıyor.
Allah Allah.
Ya ben de sana sorayım dedim ya. Benden daha uzun süre tanıyorsun. Ona göre mesafemi korum dedim.
Oğlum ben niye 2-3 senedir tanıyorum, bana bir şey olmadı yani. Bana bir yanlış olmadı. İyi de anlaşıyoruz.
Ya sana bir şey olmadı da bana geçenler böyle sert konuşuyor. Küfürlü konuşuyor. Ben
Küfürlü yani bana bize de konuşuyor yani çevremize de. Ne bileyim öyle şey değil yani, ciddi bir şey olmadı.
vallahi bilmiyorum kanki ya.
Ya şakasını eğlencesine konuşuyor zaten çoğunlukla.
Yok oğlum şaka değildi geçenler yaptığı. Ciddi ciddi sert falan davrandı. O yüzden sordum.
Ne dedi oğlum sana?
Ya oğlum konuşuyorduk işte böyle video hakkında konuşuyorduk. Ben fikrimi falan söyledim. Her şeye karışma lan diye bağırdı.
Allah Allah.
Aynen, ben de o yüzden arayayım sana sorayım dedim. Nasıl biri?
Vallahi bilmiyorum oğlum.
Seni sevmediğin bir şey var mı?
Şaka yaptım belki yani.
Sevmediğin?
Öyle biri değil yani benim tanıdığım kadarıyla.
Seni sevmediğin bir hareketler var mı bunun?
Ya sevmediğim yok yani, bana bir şey yaptığı yok. Normal anlaşıyor. Zaten bir şey olunca bana soruyor. Ya YouTube'la ilgili falan bir şey olunca da bana danışıyor yani, nasıl yapalım falan filan. Fikrimi soruyor yani. Ben öyle yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ya bu zamana kadar ben de yardımcı olmaya çalışıyordum da. Bundan sonra bilmiyorum ya. Pek yardımcı olur muyum?
Vallahi sen bilirsin. Recep, ne diyeyim?
Neyse kanki ben öyle arayayım dedim ya. Aklımda soru kaldıydı da.
Tamam.
Ama aramızda kalsın tamam, kimseye söylemek yok.
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam kanka, var mı isteğin?
Yok, hadi dikkat et.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Adam bu çocuk ya.
Oğlum Yunus'u seviyorum.
Yunus'u da aradık, Olcan'ı da aradık.
Olcan'ı da seviyorum.
Şimdi
Bunların zaten bana karşı hani beni kötüleyeceklerini de bilmiyordum.
ben deseydim ben kötü bir şey söylerdim.
Hani şey ne derler onu, kötüleyeceklerine adım kadar eminim. İki kişinin, diğer iki kişinin.
Şimdi kaleci Enes.
Kötüleyecekler. Bak diğer iki kişi kötüleyecek beni ama bunlardan hani hiçbir türlü şüphem yoktu. Hani diğer iki kişiden hani bir tanesi büyük ihtimalle patlayacak gibime geliyor.
Patlar herhalde.
Kim arıyor?
Şimdi bizim videolarda oynayan kaleci Enes'i arıyorum.
Arkadaşlar kaleci Enes var bizim. Yukarıda kartlardan görebilirsiniz.
Ha, ulaşılmıyor.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Göremeyebilirsiniz.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Tamam. Şey ara. Kadri'nin numarası var mı sende?
Yok ki.
Yok mu? Kim var başka?
Biliyor musun ezberden numarasını?
Kadri'nin numarası yok. Ezberden bilmiyorum. Şey yap.
Semih ara.
Semih.
Sonra Polat ararız.
Aa, ilk önce Polat alayım bir dakika.
Polat ara, Polat. Arkadaşlar Enes arayacaktık da Enes ulaşılmıyor. Büyük ihtimalle köyde işi vardır onun.
İnşallah şüphelenmez.
Senin sevmediğin noktaları var mı vesaire bir şeyler sor.
Koyayım da şöyle.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun kanki?
Kimsin?
Ben Recep lan.
He, geçeceğim kanka.
Numaramı kaydetmedin mi?
Kanka telefonu ben yok attım da onun için söyleyeceğim.
Ha, tamam kanka, sıkıntı yok ya. Sana bir şey soracaktım ya.
He,
Ama aramızda kalacak, kimse söylemek yok.
tamam.
Şey, bu Murat abi nasıl biri ya, biliyor musun sen?
Efendim?
Murat abi var ya bizim.
He,
Ya geçenler bana böyle labay labay falan konuştu. Sen onu benden daha iyi tanıyorsun da.
he.
Bir sorayım dedim. Nasıl biri biliyor musun ya?
Peki,
Ne?
bilmiyorum ben pek bilmiyorum.
Ya bilmiyorum, geçenler labay labay konuştu.
Oğlum bana kamera şakası mı yapıyorsunuz lan?
Ne?
Kamera şakası mı yapıyorsunuz lan?
Oğlum kamera şakası yapsak ben seni niye arayayım Polat ya?
Oğlum.
Oğlum bugün dün konuşuyorduk. Polat, kamera hakkında falan konuşuyorduk. İşte sonra dedi sen her şeye karışma lan dedi. Yüz verdik falan, bir yerlerin kalkmasın falan dedi.
Aa,
Öyle işte. Ya ben de sana sorayım dedim. Sen hani benden daha iyi tanıyorsun ya onu.
he.
O yüzden sana sorayım dedim ya.
Bilmiyorum ben bana karşı kadını görmedim ama.
Vallahi sevmediğin bir özelliği falan var mı bunun?
Yo.
İyi tamam kanka. Ben artık onunla video çekmeyeceğim zaten ya.
Tamam sen de.
İyi tamam kanka, eyvallah. Sağ ol. Aramızda kalsın ama tamam.
Tamam önemli değil.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kararsız kaldı.
Bu arada kararsız kaldı. Ben bunu hani bilerekten takışıyorum falan da ne derler onu, nasıl söyleyeyim? Kamera şakası yaptığımızı biraz da olsa <laughs> anladı gibi.
Aynen. O yüzden.
Yani normalde biz onu aradığımız zaman hani top oynamaya geliyor mu vesaire diye arıyoruz. Hani normal böyle bir konu hakkında aradığımızda şey oluyor. Ne derler ona, şüpheleniyor normal olarak. Kim arıyor şimdi?
Kimi arayalım?
Semih ara.
Semih mi?
Semih açmaz büyük ihtimalle. Genellikle telefonlara bakmıyor ama. Telefonu da yakın tut. Bir tane hemen sorma bir konuyu.
Oğlum Polat yakın konuştu oğlum.
Biraz uzatmaya çalış.
Şey uzak konuştu. Ses gelmedi ki.
Kameraya gitmişti.
İnşallah. Abi daha nereye koyayım?
Oğlum şöyle koy, alacak mı almayacak mı bilmiyorum.
Alo.
Ben
Ne yapıyorsun kanki?
evdeyim.
Ya nasılsın?
Ha?
Nasılsın?
İyiyim kanka.
Ha, iyi kanka. Halı sahaya gelecek mi?
Yok kanka ya, ders yapalım.
Ha, iyi kanki. Ben öyle ders yaptım da oturuyordum ya.
İyi.
Bir şey soracaktım ben sana.
Ha.
Ama aramızda kalacak, kimseye söylemek yok.
Tamam.
Şey, bu Murat abiyle geçen konuşuyorduk.
Ha.
Ya bana böyle bir anda bağırmaya falan başladı. Senin bir yerlerin falan kalktı dedi bana. Yani ben de bununla bir daha görüşmedim. Video falan çekmedim.
Aynen.
Ya sen onu benden daha iyi tanıyorsun. Uzun süreden beri tanıyorsun. Nasıl biri biliyor musun? Ya ona göre arama mesafe koyayım onunla.
Ha, ne dedi sana şimdi?
Yani video hakkında konuşuyorduk biz onunla.
Ha.
Sonra ben ona fikrimi falan söyledim işte. Biraz kötü müydü, iyi miydi bilmiyorum ama bağırdı, sen her şeye karışma dedi. Her şeyi sen biliyorsun falan dedi. Kanal dedi benim kanalım, sen niye karışıyorsun falan dedi. Bağırdı işte öyle.
Ha.
Öyle işte, ben de sana sorayım dedim. Sen daha iyi biliyorsun benden.
Kanka oğlum ne bileyim ya, değişik bir insan.
Nasıl değişik kanki?
Yani kanka şöyle ya, sana bağırır falan ama ne bileyim.
Ya şaka mı yaptı diyorsun?
Yani olabilir.
Ya şaka yapmış da hiç benzemiyordu kanki ya. Telefondayken bağırdı falan işte. Ben de bir daha görüşmeyelim falan dedim işte. Kapat dedim.
Ha.
Öyle işte. Sana hiç böyle bir şeyler hareketleri falan oldu mu?
Yani arada sırada oluyor da işte. Ya bana da oldu işte, ben maçta falan kavga ediyoruz bazen onunla.
Vallahi kanki ben sana
Kanka ne bileyim, o sinir anında öyle oldu işte ya.
yani sinirlendi böyle olsa her sinirlendiğinde böyle mi olacak bu?
Ya kanka bilmiyorum ya. Sen bilirsin ya. Hani istersen
İyi kanki vallahi ben öyle sorayım dedim sana ya. Sen seviyor musun Murat abi?
Ya kanka ben de pek şey yapmıyorum daha işte. Ya ben o kadar zaten samimi değilim onunla.
İyi kanka, ben de öyle olmayacağım zaten bundan sonra.
Yani video falan gel diyor da ben konuşmuyorum zaten.
İyi tamam kanka, ben öyle sorayım dedim. Eyvallah sağ ol.
Zaten ben onunla şey ya, sahada falan karşılaşıyoruz zaten fazla çok içli dışı falan değilim yani.
Tamam kanki tamam.
Yani sen de öyle ol istersen yani.
Ondan sonra öyle olmaya karar verdim ya. Bakın son bir kez daha konuşuyorum ararımda. Ne sorunu varsa çözeriz.
Hı.
Daha da bilmiyorum, görüşmeyiz gibi geliyor.
Tamam.
Tamam kanka, var mı isteğin?
Yok kanka sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Kur'an-ı Kerim çarpsın, ben Semih'i abi uşağı nasıl seviyorsam onu da öyle seviyordum. Ki halen daha sevmeye devam edeceğim. Ama hani ne dedi lan, ben pek bir şey anlamadım.
Yani bilmiyorum, ben de pek aram yok dedi. Sahaya gittik. Sahada görüşüyoruz dedi.
Pek sevmiyor mu dedi. Pek sevmiyor mu dedi. O civar bir şey dedi değil mi?
Önce kalsın.
Pek sevmiyorum dedi. O civar bir şey dedi galiba.
Ya öyle bir şeyler dedi işte.
Abi buradan Semih videoyu izliyorsan kardeşim, tamam mı? İzle veyahut da izleme. Hani çok da beni ilgilendirmiyor.
Sen bana karşı samimi değilsen bundan sonra ben de sana karşı samimi olmam. Benim hani buna takışmam ya da ona buna takışmam şey nasıl söyleyeyim sana, şaka amaçlı, anladın? Ama hani şunu söyleyeyim. Bundan sonra ben de sana soğuk davranırım. Ben bu uşağı nasıl seviyorsam veyahut da Yunus'u nasıl seviyorsam seni de öyle seviyordum ki halen daha seviyorum. Ama senden önce Polat aradık, kim aradık? Yunus aradık, Olcan aradık.
Olcan'ı aradı.
Üçü de hiçbiri kötülemedi beni. Ama sadece sen kötüledin. Helal olsun, kimin ne mal olduğu ortaya çıktı. Videoyu da like atarsan sevinirim.
Kusura bakma kardeşim.
Arkadaşlar yani kusuru musur değil, arkadaşlık testiydi zaten bu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bunu ikinci serisinde çekeceğim. Kimin ne mal olduğunu <laughs> öğreneceğim. Tamam mı?
<laughs> İfşalayacağız herkese.
Aynen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın.